Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere P H P derslerimizde bir diğer kontrol yapısı olan switch case kullanımından bahsedeceğim. Bu ne işimize yarıyor? Bizim önceki bölümlerde gösterdiğimiz if else'in biraz daha e, kapsamlı ve biraz daha çok seçeneği olan bir durum. Şimdi bizim bir tane yine değişkenimiz olsun. Değişkenimizin ismini de tekrardan A yapalım ve bunun değerini beş yapalım. Şimdi benim bir şartım olması gerekiyor ve bu şartı birden fazla şartım olursa kullanabileceğim bir şey var. Buraya geliyorum, switch yazdıktan sonra benden bir tane parantez içerisine bir anahtar değer istiyor. Zaten switch'in Türkçe karşılığı anahtar gibi bir şey oluyor. Diyor ki neyi soruyorsun diyor. Buraya geliyorum. Diyorum ki A değişkenim var diyor. Bunu bir kontrol et. Bunu yaptıktan sonra süslü parantezlerin arasına giriyoruz ve burada bazı şeyler yazmamız gerekiyor. Buraya geliyorum, ilk şartımı yazıyorum. Diyorum ki case, yani durumu, eğer diyorum dolar A işareti eşit eşit bir ise iki nokta üst üste koyduktan sonra buradaki benim şartımı yazıyorum. Ne yazmasını istiyorum? Tırnaklar arasına sayı bir desin. Bu şekilde yaptıktan sonra burada yani şu durumun bitmesini istiyorsam eğer, hatta şunu şöyle kopyalayalım. Buradan sonra şu şekilde yaparsam, burayı da iki dersem ve tekrardan şunu yapalım. Burayı da üç yapalım. Yani birden fazla olması için bu şekilde çoğaltabiliyorsunuz. Bu bu şekilde gidiyor. Bunu yaptıktan sonra üç tane seçeneğimiz var bizim. Bunları da değiştirelim. Bunların bittikten sonra şurada şöyle bizim sayfamıza yenilirsek gördüğünüz gibi herhangi bir şey çıkmıyor karşımıza. En son hatta şurayı beş yapalım da gözükmesi için. Yani sonucun gözükmesini istiyorum. beş dedikten sonra sayfamızı yenilersek gördüğünüz gibi sayının beş olduğunu söyledi. Sayının iki olduğunu söyledi. Sayının üç olduğunu söyledi. Hepsi ekrana geldi. Burada bunu durdurmak için, yani şu satırın altına geldiğimizde burada durması için buraya yazmamız gereken şeyin adı break, yani fren gibi düşünebilirsiniz. Burada kır bu döngüyü diyorsunuz. Eğer bunu yapmazsanız bu şart gerçekleştikten sonra bunların hepsini yazmaya devam eder. Sayfamızı tekrar açıp yenilediğimiz zaman burayı kaydedip sayfamızı tekrar açıp yenilediğimiz zaman gördüğünüz gibi sayının beş olduğunu söylüyor. Eğer şuradaki break ifadesini yazmazsak sayfamızı yenilersek gördüğünüz gibi sayının bu şekilde devam ediyor. Bunların hepsini yazıyor. O yüzden buradaki döngüyü kırmak için break yazmanız gerekiyor. Birden fazla satır yazabilirsiniz. Herhangi bir şeyiniz yok. Şurayı şu şekilde yapalım. bir olsun. Bunların herhangi birini göstermesini istemiyorum.
Burada hiçbiri uymazsa ne oluyor ona bakalım. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi hiçbir şey çıkmadı. Çünkü şartın hiçbiri gerçekleşmiyor. O zaman ne yapması gerekiyor? Default diye bir bölüm var. Buraya gelip echo komutuyla sayı geçerli değil desin. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi sayının geçerli olmadığını söylüyor. Yani buradaki şartlarımı, yani aynı if else kullanıyor gibi ama buradaki tek fark sürekli if yazmanız gerekmiyor ya da else yazmanız gerekmiyor. Bütün şartları deniyor. Burada bunları sırayla deneyebiliyorsunuz, gösterebiliyorsunuz. Burada kontrol yapısını e, kullanıp sorgunuzu yaptıktan sonra bu durum gerçekleşiyorsa şuradaki bölüm yazıyor. Yani iki noktadan sonraki bölüm yazıyor. Sayı iki diyor. Ve mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Tekrardan gelip mesela echo deyip sayı doğru bildiniz desin. Bu şekilde yapıp mesela şuradaki sayımızı iki yapalım. Sayfamızı yenilersek gördüğünüz gibi sayı iki, sayıyı doğru bildiniz diyor. Tabi alt satıra geçmesini sağlamadığımız için alt satıra geçsin. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi sayı iki, sayıyı doğru bildiniz diyor. Yani birden fazla da kod satırı yazabiliyorsunuz. Burada şartınızı sağlıyorsunuz. Bunun çalışma mantığı şu şekilde. Sizden bir anahtar kelime istiyor. Yani neyi karşılaştıracağını soruyor. Burada o değeri veriyorsunuz. Burası integer veya sayı veya string bir değer olabilir. Herhangi bir şey yok. Buraya geliyorsunuz. Diyorsunuz ki mesela sayı değerim şuysa bunu karşılaştır. Ve şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Buraya gelip bunu bir yaptıktan sonra şunları silebiliriz artık. Yani herhangi bir şey yazmamıza gerek yok. Şuradaki artık karşılaştırma yapmayacağız. Bunları yazdık. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi sayı bir diyor. Sayı iki yaparsam, yani şuradaki değeri iki yaparsam o zaman şuraya gelir. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi sayı iki doğru bildiniz diyor. Yani buradaki anahtar kelimeyi isteseniz bir değişken, isteseniz de direkt bir karşılaştırma yapabilirsiniz. Yani değeri direkt verip burada sorgu sorabilirsiniz. Ya da şöyle bir şey de yapabiliriz. Mesela bir isim yazalım. Ali diye bir isim olsun. Şunu kopyalayıp şuraya yazmak istiyorum. Şunları değiştireceğim. Ali, Ahmet ve Zeynep olsun. Bunu tabi buna değiştirmeye gerek yok gerçi. Sayfamız yeniledik. Sayı bir diyor. Daha mantıklı olması için şunu kopyalayalım. Burayı da değiştirelim ve son olarak da şuraya da isim yazalım da ne yaptığınız tam olarak belli. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi Ali ismi geldi. Buradaki ismi değiştirirsem, mesela Zeynep yaparsam sayfamızı kaydettik.
Gördüğünüz gibi Zeynep, Zeynep doğru bildiniz. Bu şekilde de bir işlem yapabilirsiniz. Mesela bunların hiçbiri gerçek olmasaydı, mesela buraya Osman yazsaydım ve buradaki isimlerin hiçbiri karşılaşmasaydı sayfamızı yenilesek isim geçerli değil diyor. Default bölümüne gelip burada da aynı else kısmı gibi, yani şunlar şu mantıkla çalışıyor. Burası bizim if kısmımız, burası da bizim else kısmımız. Bunlar da else if kısmı, yani diğer şartlarda sorgulayabiliyorsunuz. Bu mantıkla çalışıyor. P H P'nin kendi sitesinde de burada switch kontrol yapısından bahsediyor. Burada mantığını sorgulayabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi değişkeni sorguluyor. sıfır ise bir ise gibi şekilde işlem yapabiliyorsunuz. Eşittir işlemi de aynı burada if else'de olduğu gibi aynı mantıkla geçerli. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Mesela şurayı da şöyle on yapalım. Şuradaki bizim değişkenimizin şöyle bir karşılaştırma da yapabilirsiniz. Bizim şunu şuraları hızlıca dolduracağım ben. Sayı küçükse beşten buraya gelsin. Sayı küçükse yediden buraya gelsin. Ya da sayı küçükse on beşten buraya gelsin. Bunu kaydettikten sonra sayfamızı yenileyelim. Şöyle bir bakarsak sayı on beşten küçük dedi. Gördüğünüz gibi buraya gelmiş oldu. Sayıyı mesela altı yaparsam o zaman ne oluyor? Sayfamızı yenilersek gördüğünüz gibi sayı altıdan küçük, yani sayının değerini burada yazıyor. Sayı altı olduğu için sayı yediden küçük diyor. Yani şu bölüme girmiş oldu. Yani bu şekilde kontrol yapılarıyla da bunu karşılaştırabiliyorsunuz. Bu şekilde bir mantık işliyor. Burada yine kullanım mantığından bahsediyor. Case falan kullanıyor. Bunlar tabi break kullanmadığınız zaman direkt aşağı doğru gidiyor. İşte bundan sonra break kullanmanız gerekiyor. Burada da gördüğünüz gibi default'un kullanma başladı. Burada dediğim gibi anahtar kelimeyi kullanıyorsunuz ve ondan sonra durumları sorguluyorsunuz ve break'le o satırı bitirmeniz gerekiyor. Bitirmezseniz alt satıra devam eder. Ta ki onu durdurana kadar durdurmak için şu komutu vermeniz gerekiyor. Hiçbir şey gerçekleşmezse de default'ta en son kullanıcıya bir bilgilendirme mesajı vermeniz gerekiyor. Yoksa boş bir ekran döner. Buradaki mantık bu şekilde. W üç D adresinde de yine aynı şekilde burada mantığından bahsediyor. Yani syntax, yazım kuralından bahsediyor. Bir anahtar belirliyorsunuz. Yani anahtar şartınızı belirliyorsunuz. Ve case kısmında sorguluyorsunuz. Doğruysa bu bölüme giriyor ve bu bölümü bitirmek için break ifadesini kullanmanız gerekiyor.
javapoint nokta com adresinde de yine açıklama ve örnekleri mevcut. Çalışma mantığından bahsediyor burada. Tablosunu oluşturmuş, durumu, kod satırı ve durdurma fren olarak bunu kullanıyor. Eğer geçerli değilse devam ediyor. Bu şekilde bir çalışma mantığı mevcut. Geeks for Geeks sitesinde de yine aynı şekilde örnekleri ve açıklamaları mevcut. Son olarak da P H P tutorial nokta net sitesinde de yine örnek ve açıklaması mevcut. Burada mantığından bahsediyor. Switch case kullanımı, daha sonra case burada. Switch kullanımı bu şekilde. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.